Hayır, sizin zannettiğiniz gibi değil. Bu yerin yükseklikleri ardıcıl olarak birbirine çarpıp paramparça olacağı ve yer sarsılıp dümdüz bir şekil alacağı zaman Rabbinin emrinin ve celalinin mutlak hakimiyetinin tecellisi yetişeceği ve melekler mahşer sahnesine inip dizi dizi geleceği ve cehennemin göz önüne getirileceği gün, işte o gün insan tevhid gerçeklerini, yaratılış ve şeriat amaçlarını hatırlayacak. Ama bu hatırlamadan ona ne yarar?
4 milyar 900 milyon melek, cehennemin 70 bin dizgininden çekerek onu mahşer sahnesine getirir. Herkesin görebilmesi için cehennem getirildikten sonra insanlar uzun zaman hak hesabın başlamasını beklerler. Abdullah bin Amr demiştir. Allah Resulü buyurdu. Allahu Teala kesenin içindeki oklar nasıl bir araya getiriliyorsa, uzunluğu 50 bin yıllık zaman olan bir günde sizi bir araya getirip yeryüzüne bakmadığında haliniz nasıl olacaktır? Hasan demiştir. İnsanların 50 bin yıl ayakta bekleyeceği bir gün hakkında ne düşünüyorsun? O zaman ne bir parça yemek yerler ne de bir yudum su içerler. Öyle ki az kala boyunları susuzluktan kopacak hale gelir. İçleri de açlıktan çıt çıtla yanar. İlk yaratılmış insandan son yaratılacak insana kadar tüm insanlar, 50 bin yıllık bir mahşer gününde yeryüzünde durup olayların gidişatını seyredecekler.
Sura ilk kez üflenecek. Allah'ın istediği kez birinci ölümünü tadan ve berzah aleminde olanlar istisna olmakla göklerde ve yerde olan herkes ölecek. Ve bu surla ölenler de oraya gidecekler. Sonra o bir daha ikinci kez üflenecek. O zaman onların hepsi birden kabirlerinden ayağa kalkıp bakacaklar. Ve o günün sahibinin emrini bekleyecekler.
Böylece mahşer sahnesi yaratılarak tüm insanlar kabirlerinden çıkıp dünya hayatlarındaki amellerine göre sorgu sual edilecekler. Bununla da insanlar ya onlara yakınlaştırılmış cennetle ödüllendirilecek ya da mahşer sahnesine getirilmiş cehennemle cezalandırılacaklar. Cehennem, her dizginini 70.000 meleğin çektiği 70.000 dizgine vurulmuş halde getirilir ve onlara meyleder. Ta ki arşın sağına getirilip durduruluncaya kadar. Cehennem mahşer sahnesine getirildiği gün arşın sağında durdurulur. Cennette dümdüz uzatılmış yeryüzünde duran insanlara yakınlaştırılır ve insanların durdukları yerle cennet arasında öyle bir köprü yaratılır ki, bu köprüden aşağıda cehennem karar tutar.
Zulmedenleri, onlarla işbirliği edenleri ve Allah'ı bırakıp taptıklarını toplayıp götürün cehennem sıratına, yoluna.
Bu buyrulanlardan belli olmaktadır ki, sırat cehennemden geçen yoldur. Yani sırat, yerden cehenneme giden yoldur. Sırat köprüsü yolunun sonu cennettir. Fakat bu yol cehennemden geçmektedir. Yani Sırat Köprüsü yolunun belirli kısmı cehennemden geçmektedir. Ebu Hureyre şöyle rivayet ediyor. Peygamber buyurdu. Sırat cehennemin iki tarafına koyulur. Bir kıl kadar veya kılıcın keskin tarafı gibi incedir. Onun üzerinde kancalar, kelepçeler, sağdan dikeni gibi dikenler vardır. Onun cehennemin dışında kaygan bir köprü vardır. Buhari ve Müslüm'de Zuhri, Ata bin Yezid'in Ebu Hureyre'den rivayet ettiği hadiste şöyle deniyor. Cehennemin üzerinde Sırat Köprüsü kurulur. Onu ilk geçen ben ve ümmetimdir. O gün peygamberlerden başka kimse konuşamayacaktır. Peygamberler de ancak "Ya Rab, bizi koru, koru" diyecekler. Cehennemde öyle kancalar var ki maymunların ağacının dikenleri gibidir. Hiç maymun ağacı gördünüz mü? Diye peygamber sordu. Evet ey Allah Resulü dediler. Maymun ağacının dikenleri gibidir. Fakat onun boyutlarını Allahu Teala'dan başka kimse bilmez. İnsanları yaptıkları amellere göre yakalarlar. Bazı insanlar amelleriyle orada ebediyen kalırlar. Bazıları da cezasını çektikten sonra kurtulurlar.
Ebu Davud'un Sünen'inde Hasan aracılığıyla Ayşe'den şöyle rivayet edilir. Bir gün ateşi, cehennemi hatırladığım zaman ağlamaya başladım. Bunu gören peygamber sordu. Sana ne oldu ey Ayşe? Dedim, ateşi hatırladım ve bundan dolayı ağlamaya başladım. İnsan kıyamet günü ailesini hatırlar mı? Peygamber buyurdu. Üç yerde kimse kimseyi hatırlamaz. Mizanın kurulduğu ve insanların acaba amellerim az mı yoksa çok mu gelir diye bekledikleri yerde, alın okuyun kitabınızı dendiği yerde ve kitapları verilirken acaba kitap sağdan mı yoksa soldan mı inecek diye beklendiği yerde, cehennemin iki tarafına sırat yerleştirildiği, iki tarafın dikenler, sayısız kancalarla çevrelendiği ve Allah'ın onlarla istediği varlığı yakaladığı zaman kimin kurtulup kimin kurtulmayacağı netleşene kadar. Hadislerden belli olmaktadır ki, yerden cennete kurulmuş sırat köprüsü cehennem üzerinden geçtiği zaman, cehennemdeki diken, kanca ve kelepçeler sırata kadar yükselerek köprüyü her taraftan, sağ ve soldan, aşağıdan çevreleyecek. Bu o demektir ki, cehennem güneşinin spikül dikenleri, ilmek kancaları ve kelepçeleri cehennemden sırat köprüsüne kadar yükselerek sıratı her taraftan çevreleyecek. Yani sırat köprüsünün belirli kısımları cehennem güneşinin atmosferinden, halesinden geçecektir. Sırat köprüsünden cennete giden yol, cehennemin en üst tabakalar olan cehennem atmosferine, halesine girerek oradan geçecek. Cennete götüren yol cehennemden geçecektir. Bunu Kur'an böyle buyurmaktadır.
Sizden kimse istisna edilmemek üzere herkes cehenneme varacaktır. Bu Rabbinin ezelden buyurduğu vacip bir hükümdür. Tüm insanlar cehennemin müthiş manzarasını onun köprüsü üzerinden geçerken kendi gözleriyle görecekler. Cennetlik olanlar cehennem odununun içinde yanmadan sağ salim geçecek, cehennemlik olanlarsa oraya düşüp ebedi azaba mahkum olacaklar. Bir kısım insanlar da belirli bir zaman için orada kalıp günahlardan arınacak ve sonra da cennete kavuşacaklardır.
Cenab-ı Allah Rabbimiz ayette bildiriyor ki, kimliğine bakmaksızın herkes cehenneme varacak, oraya uğrayacaktır. İsmail, Suddi'nin şöyle dediğini bildirmiştir. Bir seferinde Hemedani'ye, içinizden kimse istisna edilmemek suretiyle mutlaka cehenneme varacaktır ayetiyle ilgili sordum ve o İbn Mesud'un şöyle dediğini rivayet etti. Allah Resulü buyurdu: İnsanlar cehenneme uğrar ve amellerine göre oradan çıkarılırlar. İlki yıldırım gibi çıkar, ikincisi rüzgar gibi, sonra at gibi hızlı, sonra devesine binenin hızı kadar hızlı, sonra da koşan insan kadar hızlı. Ayet ve hadislerden belli olduğu üzere cehenneme varış, onun içine, iç tabakalarına girme anlamına gelmiyor. İnsanlardan herkesin yeryüzünden cennete götüren Sırat Köprüsü'nün cehennem halesine girip oradan geçtiği belirli zaman süresi onların cehenneme uğradıkları zamandır veya insanların cehennem halesine girmeleri cehenneme varmaları demektir. Bizim güneşin halesi 2-3 milyon Kelvin sıcaklıktadır. Cehennem bu güneşten çok daha büyük bir azap mekanı olduğundan dolayı onun ateşinin ısısı da daha yüksektir. Böyle sıcak cehennemin halesine giren, Sırat Köprüsü üzerindeki insanların hali nasıl olur? İmam Ahmed'in rivayetine göre bir hadiste Kasir bin Ziyad el-Bursani, Ebi Sümeyye'nin şöyle dediğini bildirmiştir. Cehenneme varış hakkında aramızda ihtilafa düştük ve bazılarımız şöyle dedi: Mümin cehenneme girmez. Diğerleri ise, hayır, herkes cehenneme girecektir. Ancak Allah'tan korkanlar kurtulacaktır, dediler. Daha sonra Cabir bin Abdullah'la karşılaştım ve ona cehenneme varış konusunda aramızda ihtilaf çıktığını söyledim. O dedi: Herkes cehenneme uğrar. Selim bin Merra dedi: Hepsi oraya girer. Dedikten sonra Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu duydum. Mümin veya kafir herkes cehenneme varır. Ancak ateş mümine İbrahim peygambere olduğu gibi soğuk ve selim iner. Hatta müminler üşüdüklerine göre cehennemden sesleri yükselir.
Sonra itikat ve amellerinde takvalı olmuş kesleri oraya düşmekten veya girdikten sonra kurtaracak, zalimleri ise azabın çokluğundan dizüstü düşmüş halde orada bırakacağız.
Anlaşıldığı üzere cennete gidecek olan iman ehli, sıratın cehennem atmosferinden geçen kısmında cehennemin sıcaklığını hissetmezler. Bu sıcaklığı yalnız cehenneme düşüp orada meskun olacak insanlar hissederler. Peki niçin cennete gidecek olan iman ehli bir baş değil de sıratla cehenneme varıp ateşten bir zarar görmeden çıktıktan sonra cennete gidecekler? Niye sırat cehennem halesinden geçip de cennete girmektedir? Çünkü Tekasür suresinin 7. ayetinde
Evet, siz mahşer günü cehennem getirileceği zaman ve cehenneme vardıkta onu, cehennemi mutlaka kendi gözlerinizle göreceksiniz.
ve Meryem suresinin 71. ayetinde de
İçinizden kimse istisna edilmeksizin mutlaka cehenneme varacaktır.
diye buyuran Allahu Teala'nın sözü, vaadi ve andı vardır ki, herkes cehenneme varmalı ve cehennemi yakından kendi gözleriyle görmelidir. Cennete gidecek olanlar cehenneme varıp oradan çıkmalıdırlar ki, cehennemin dehşetini, seslerini, müthiş manzarasını daha yakından görüp, Rablerinin onları nasıl dehşetli bir mekandan kurtardığını, diğerleri gibi cehenneme atmadığını ve bunun da Allah'ın onlara bahşettiği en büyük ve bedeli ödenmez bir nimet olduğunu derk ederek, Allah'a sonsuz şükür ve nimet içinde olsunlar, ona daha da bağlansınlar, cennette onun cemalini görecekleri günün hasretiyle yaşasınlar.
Sizden cehenneme girişin eşiğinde olmayan veya ona varmayacak kimse yoktur. Bu senin Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür.
Ey insanlar! Her birimizin cehenneme varması mutlaktır. Cehenneme vardıktan sonra oradan çıkışımızla ilgili kesin bilgimiz yoktur. Gelin öyle bir hayat yaşayalım ki, mahşer günü sırattan baş aşağı, cehenneme atılırken uçurumda keşke Allah'a itaat etseydim, keşke peygambere uysaydım, keşke dünyaya tekrar döndürülseydim, Rabbimin ayetlerini yalan saymasaydım, keşke peygamberin yolunu tutsaydım, eyvah halime, keşke falancayı dost tutmasaydım, keşke bir daha geçmişe, dünyaya dönebilseydim, iyi işler yapanlar olsaydım, keşke unutulmuş olaydım, keşke toprak olaydım, ben mahvoldum, keşke ölüm ebedi olaydı, keşke anam beni doğurmasaydı diyecek olanlardan olmayalım. Amin.